Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Barbie setini açacağız. İçinde lastik yapımı anlatıyor. Burada boncuklar var. Bu lastikleri buraya koyacağız. Bunları işte buraya takacağız. İçine biraz boncuk koyup lastik yapmaya deneyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız kutuyu incelemeye başlayalım. Üstünde böyle bir Barbie resmi var. İçinde kalp bir desen var. Buraya eşyalarımızı koyacağız. Gördüğünüz gibi buradaki desen de kalp. Anladığınız üzere. Her tarafında Barbie yazıyor. Bu Barbie arka tarafta ve ön tarafta rolü var. Evet arkadaşlar, kutumuzu açıyoruz. Üst taraftan makasla bantını kesiyoruz. Oh. Bantını kesmedik galiba sadece. Yok, bantını kesmişiz. Kapağını açalım arkadaşlar. Evet, setimiz çıkıyor. Evet arkadaşlar, setimiz böyle. İçinde kullanım kılavuzumuz var. Bakın. Evet arkadaşlar, seti açıyoruz. Önce kullanım kılavuzuna bakalım arkadaşlar. Tedbirli olmak için. Buraya lastik takıyoruz. İlk olarak buraya lastik takıyoruz. Ama biz daha setimizi açmadık arkadaşlar. Allah. Barbie Hanım, sizi biraz dışarıya alabilir miyim? Evet, Barbie Hanım tuvalet provasına çıktı arkadaşlar. Evet. Benden beklediğim buydu zaten. Buralar asacağımız kısımlar arkadaşlar, bu delikler. Bu delikler asacağımız kısımlar. Evet, bu seti içinden çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, kutunun içinden çıkarttığımız bu kutu. Arkası plastik. Önü plastik. Önünde Barbie falan yazıyor. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Bu beyaz kısma lastiğimizi asacağız. Buraya da boncukları koyacağız. Siz bakarken ben de boncukları çıkartayım. Boncuklarımız 3 adetten oluşuyor. İlk olarak bunu açabiliriz arkadaşlar. Bakın, üstünde Barbie yazıyor. Bakalım hangi boncukmuş. Oo, pamuklar arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Şöyle bonibon gibi pamuklar var. Onlardan çıktı arkadaşlar.
Bunları dökelim şuraya. Çok yumuşaklar arkadaşlar. Tamam, ikincisini açalım. Ne varmış? Bunun da üstünde gene Barbie yazıyordu bu arada. Üçünün de üstünde Barbie yazıyor. Oo, bunun içinden pullar çıktı arkadaşlar, bakın. Pulları buraya dökelim. Hop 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 hop. İçinde başka bir şey yok. Bunu da açıyorum arkadaşlar. Gene üstünde Barbie yazan bir paketimiz var. Oo, bunun içinden taşlar çıktı arkadaşlar. <laughs> Of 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 of. Bir sürü taş düştü arkadaşlar. Şu taşları bir ayırabilirsem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boncukları koydum. Bir numaradaki gibi. Şimdi bu kancaları bu çubuğa takacağız. Evet, bunun poşetini açabiliyoruz elle. Çok kolay. Zaten yapışkanlı olduğu için arkadaşlar işimiz kolay. Birini alıp buraya bu şekilde takacağız. Evet arkadaşlar, taktık bile. İkinci adımda ne diyor? Bu lastiği bu çubuğa takın diyor arkadaşlar. Bu lastiği çubuğa takacağız. Alta da üstte de geçiriyoruz. Anişkom. Evet, taktık arkadaşlar. Üçüncü adımda ne diyor? Hemen bakıyoruz. Üçüncü adımda da bu şeyleri, folyo gibi olanları, bu tülleri bu lastiğin orasına geçirmiş arkadaşlar. Bakın. Biz de hemen bunu geçiriyoruz. Nasıl geçirmiş bir daha bakabilir miyim? Lastiğin üstünden geçirmiş böyle. Bunu böyle yapmış, yapmış, yapmış. Lastik gibi sarmış.
Evet. Dördüncü adımda ne yapıyor? Evet arkadaşlar, lastiğimizi çıkarttık. Sonra diğerini çıkartıyoruz. Alttaki lastiğimiz arkadaşlar. Lastiğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi bu kancanın diğer ucuna bu lastiğimizi sıkıca tutturuyoruz. Lastiğimiz şimdi oldu arkadaşlar. İçine bu süslerden koyacağız. Ben biraz pompon koymayı öncelikle istiyorum. Biraz pompon koyduk arkadaşlar. Biraz pullar koyuyoruz diğer taraftan. Benim canım pullu pomponlu istedi. Pullarımızı da koyduk. Birazcık taş koyuyoruz arkadaşlar. Ben taş koydum. Üçünden de koydum arkadaşlar ben. Ben her şeyi çok seviyorum çünkü. Bu kutudan çıkan her şey çok güzeldi. Kapağını kapatıp biraz salladım. Şimdi kılavuzluğa bakıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz, bilmiyor olabilirsiniz ama bu bir yapışkan. Bu lastiğin taktığımız şeyin bir ucuna böyle süreceğiz. Ucumuzu hop sürdüğümüz tarafı yapışkanımızı şimdi bir kenara bırakıp bunun üstüne bunun diğer tarafını kapatıyoruz ki boncuklarımız içinden düşmesin. Evet arkadaşlar, yapışkanımızı tekrar alıyoruz ve bu sefer buraya sürüyoruz. La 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 la. Sürdük arkadaşlar. Şimdi kaldırıp bir daha koyuyoruz. Ve bu sefer bunun bu diğer ucunun içine bunu böyle yapıştırıyoruz. Tam olarak böyle arkadaşlar. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tokamız pomponlu, boncuklu ve pullu oldu. Tokamız çok güzel oldu arkadaşlar. Hem esnek hem de süslü. Siz de bunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tokayı saçıma taktım. Nasıl görünüyor? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.